Merhaba, bugün istediğiniz bir WordPress sitesinin temasını nasıl bulunacağını göstereceğim. İki tane yol var. Bunlardan biri wpanaliz.com. wpanaliz.com sitesine girdiğinizde karşınıza böyle bir şey çıkıyor ve buraya sitenin URL'sini yazıyorsunuz ve kontrol butonuna basıyorsunuz. Ardından önünüze gelen şeyler o web sitesinin kullandığı tema ve temanın diğer özellikleri. Bu kolay ve ilk yoldu. İkinci yol ise şöyle. İstediğiniz bir WordPress sitesine gidip sitede sağ tıkladıktan sonra sayfa kaynağını görüntüleye basıyorsunuz ve Ctrl F veya Command F basarak sitede arama yapıyorsunuz. Arama yerine theme yazıyorsunuz ve gördüğünüz gibi tam şurada bu sitenin hangi temaya sahip olduğu burada yazıyor. Ama siz biraz daha detay istiyorsanız, yani bu sitenin temasıyla ilgili biraz daha detay öğrenmek istiyorsanız bunun için style.css linkini tıklayıp detay öğrenebilirsiniz. Evet, bu bölümde anlatacaklarım bu kadardı. Diğer bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.